Postyapısalcılık, dilin ve anlamın sabit ve kesin olmadığını, bağlama ve yoruma göre sürekli değiştiğini savunan bir düşünce akımıdır. Anlamın merkezi bir otorite tarafından belirlenmediğini, metinlerde ve kavramlarda çoklu ve çelişkili anlam katmanlarının bulunduğunu savunur. Yapıbozum yani deconstruction'ın önemli bir yöntemidir. 20. yüzyılın ortaları ve sonlarında Ferdinand de Saussure'un dilbilimsel temelleri üzerine Derrida, Michel Foucault, Roland Barthes gibi düşünürler tarafından geliştirilmiştir. Postyapısalcılık, dilin ve anlamın sabit ve kesin olmadığını savunur. Anlamlar bağlam, yorum ve iktidar ilişkilerine göre sürekli değişir. Derrida'nın yapıbozum yani deconstruction kavramı, metinlerdeki ve kavramlardaki çelişkileri ve çoklu anlam katmanlarını ortaya çıkarmayı amaçlar. Bu konuda sizin fikirleriniz neler yorumlarda paylaşıp, destek olmak için beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. 1 dakikada pratik bilgiler.